Kendinden uzaklaşan illüzyonların kucağına düşer. Merhaba Yolkra dinleyicileri. Bugün de soğuk bir günden Nisan'ı selamlıyoruz. Olsun, hepsi döngünün bir parçası. Her şey değişiyor. Mevsimler de alıştığımızdan farklılaşmaya başladı. Ve bu durum beni mutsuz etmiyor. En mutlu, mutsuz hissettiğiniz bir mevsim var mı? Varsa mevsimlerin suçu ne? Herhangi bir şey tek başına bizi mutsuz edebilir mi? Yoksa illa içimizde birikmeleri mi gerekir? Evet, bugünün konusu mutluluk. Fakat bir farkla. Bu kez nasıl olunmazı konuşacağız. Nasıl mutlu olunmaz? Fi tarihi kadar eski bir histen bahsediyorum. Antik çağlardan beri günümüze kadar her çağın eskimeyen konularından kendisi. Zira bir ihtiyaç ve kimileri için nihai bir amaç. Aslında özünde yalnızca bir duygu durumu. İlk çağlarda ona Tanrı hediyesi denmiş. Orta çağdan beri bir oyun bahçesi. Sınırları din tarafından çizilen. Ve bugünlerde ise sınırlarını bizim çizdiğimiz. İyi olma halimiz sürdüğü müddetçe olan şey. Adı mutluluk. Yokluğunda çok sanat, edebiyat yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani bir bakıma mutsuzluk da bir nimet. Nasıl kullanacağını bilirsek. Ve bugün bunu öğreneceğiz. Mutluluklarımız arttıkça özümüzden yükseliyorsak, mutsuzluğumuzun derinliğinde kendimizi buluruz. Çünkü o içeridedir. Daha ağır ve üstüne daha çok düşünürüz. Mutluluğun üstüne düşünülmez, hisseder ve sarhoş oluruz. Yükseliriz. Orada düşünceye yer yoktur. Hatta düşünmeye başladığınız anda şeytanlarınız uyanır ve yavaş yavaş aşağıya doğru süzülürsünüz. Buna kendini sabote etmek de diyebiliriz. Sabotaj, içsel bir müdahale ile dışsal edinime ket vurmaktır. Çoğunlukla bilinçsiz yaparız. Ayağımız bazen bir adım ileri gitmez. Ellerimiz öne uzanmaz. O kelime dudaklarımızdan çıkmaz. Ama tüm hareketler gölgede bekler. Beklesinler. Onları aceleyle dışarı çıkaramazsınız. İçinizden gelmez. İçeride daha büyük meseleler, belki de önce bakılması gereken başka şeyler vardır.
Fizik beden muazzam çalışır. Aslında ruhumuzla bağlantılıdır ve bir şeyler doğru gitmediğinde bazı sinyallerle bize mutlaka ulaşmaya çalışır. O yüzden bazen ayaklar gitmez, eller uzanmaz, kelimeler dudaklardan dökülemez. Kendini sabote etmekle ruh sinyali arasındaki farkı görmemiz gerekiyor. Ve eğer sezgilerinize uzun bir süre kulak vermediyseniz ruh sinyalini duyma şansınız azdır. Çünkü sezgiler genelde onları siz dinledikçe güçlenirler ve sesi daha gür çıkmaya başlar. Şüphe ederseniz bam, sabotaj başlar. Mutlu hissettik, yükseldik, düşünceler aklımıza düştükçe biz de derinlere çekilmeye başladık. Mutlu olmak kadar mutsuz olmak da çok kolay. Nasılsa bir oluş hali ve insanlar olarak hızlı bir şekilde tatminsiz kalabiliyoruz. Hızlı dünyanın aç çocuklarıyız. Yavaşlamak gibi bir derdimiz yok. Zira yakalamamız gereken bir akım var. Her şeyi dene, her şeyi zapt et, tüm seçenekleri yaşa. Hepsi de bir o kadar tehlikeli. Türümüzün ortalama yaşam süresi 80 yıl. Canım ülkemde bu 77 yıl. Bu kadar yıl için boş bir çaba değil mi? Peki her seçenek gerçekten yaşamaya değer mi? Bunu tam anlamıyla düşünmenizi istiyorum. Size oldukça zaman kazandıracaktır ileriye yönelik. Bazı fikirler zihinde güzeldir. O hiç denemediğim Kaş'taki biberli dondurma umarım güzeldir mesela. Ya da paraşütle atlamak, Afrika örgüsü yaptırmak. Bizi mutlu edeceğini düşündüğümüz hiçbir şey aslında öyle bir garanti sunmaz. Sonucu biz uyduruyoruz çünkü öyle olmasını arzuluyoruz. Diyoruz ki bize mutluluk getirecek. Öyle düşünüyorum. Getirmesi gerekiyor. Mutluluğumuz arzularımızla şekilleniyor. Varsayımlar gerçekliğe karışıyor. Zihnimiz ve bilincimizle bir arzunun sonucunu değiştirebilir miyiz? Pek tabii mümkün. Ama o kısma biraz daha var. Olası sonuçların, deneyimlerin mutluluk getireceğini arzuluyoruz. Oysa mutsuzluk tam aksi. O, neyi istemiyorsak ona sahip. Onu değerli kılan da bu bir bakıma. İstemediğimiz, düşünmediğimiz olası sonuçların bize verebileceklerinden habersiziz.
Bir trajedinin bir kişiye fırsat yaratmasını beklemeyiz. Ama her birinin ardında yeni bir kapı belirir. Bunu her zaman göremeyebiliriz sadece. Tao'nun yaşam akışında alınan ve verilenler muazzam bir dengededir. Makro açıdan bakıldığında aslında kayıp diye bir şey yoktur. Sadece bunun farkında olmamanın getirdiği bir ızdırap vardır. Acının içinde çok fazla kaldığımız zaman o ızdıraba dönüşür ve o karanlığın içinden çıkması da gittikçe zorlaşır. Bir bakıma ızdıraplar illüzyonlarla alakalı. Aslında çok ama çok gerçek hissettiriyorlar. Öyle olduğuna aldanmayın. Aldanmayın dememe rağmen bunu yapacaksınız biliyorum. Ben de yaptım. Çevremdeki insanlar da yaptı. O kadar gerçek hissettirmese sizce onları ciddiye alır mıydık? Şimdi nasıl mutlu olunmaz bize bu farkındalığı verecek. Mutluluk kör eder, mutsuzluk gözümüzü açar. Bu sefer madde madde gidelim. 1. Bir haberin sonunu, sonuçlanmasını bekleyin. Güzel bir haber aldığınızda gerçekten güzel olup olmadığını anlamak için biraz zaman tanıyın. O anda size hayır mı, bela mı getirdiğini görmek için bir fırsatınız olur. Bu kendinize seçenek yaratmayı sağlar. Bir de hayal kırıklıklarının önüne geçmeyi. Gerçi bir bakıma hayal kırıklıkları da bize gereken bir şey sunuyor. 2. Hayatta önce materyal peşinde olun. Bu para kazanmakla alakalı. Para kaynağınız, tercihen kaynaklarınız olsun. Ona yönelik çalışın. O keyif ihtimallerini erteleyin. Bu süreçte sevdiklerinizi veya kendinizi tamamen boşlayın demek değil. Ama öncelik kendinizde olmalı. Kendinizi köşeye sıkıştırın, olgunlaştırın, kendinizle ilgili beklentileri yükseltin ve gerçek keyif veren şeyleri fark etmenizi, onları bulduğunuzda onların değerini bilmenizi mümkün kılacak bunlar. 3. Kalabildiğiniz kadar kendinizle yalnız kalın. Asosyal olun, içe dönük olun, hayırsız olun, evde kalın ya da dışarıya tek başınıza çıkın. Deneyimlerinizi başkaları yerine bir deftere dökün. Bu da sizi köşeye sıkıştırıp derine dalmanızı kolaylaştıracak şeylerden biri. Kesin suretle sizi başlarda mutsuz edecek. Eğer ki buna alışkın değilseniz.
Kendinizle kalmaya alışkın değilseniz sıkıntıdan patlayacaksınız. Bu asıl yalnız kalmanız gerektiğinin işaretidir. Kendiyle bütün olan yalnızlıktan huzur bulur. Çünkü kendiyle barışıktır, kendini kabul etmiştir, kendini seviyordur. Kendinden keyif alıyordur. Kendiyle savaşı olansa aklını kaybedecek kadar tahammülsüz olur, kaçmak ister. Başka insanlardan medet umar. Oysa kaçsak da aslında kendimize varıyoruz. 4. Yeni bir şeyi her deneme dürtünüzde başınızı yana çevirin. Bir süre. Elinizdeki işleri tamamlayana dek. Sıkıcı işlerden bahsediyorum. Yapmanız gereken, yapmak zorunda olduğumuz işleri tamamlayana dek. Görünür bir başarı elde edene dek. Kendinizi ödüllendirmeyin. Ne için ödüllendireceksiniz? Neyi elde ettiniz? Kendinize sorun. Gerçekten bir ödül almayı hak edecek nasıl bir tamamlanma gerçekleştirdiniz? Biraz acımasız gelebilir. Onu işten şey yapmak istemeyebilirsiniz. Yapmamakta özgürsünüz. Ama mutlak gerçek mutluluğa kendinizi hazırlayabilmeniz için geçmeniz gereken en temel aşamalar bunlar. Ve işin özü, bu sıraladığımız maddeler sizi gerçekten mutsuz edecek, canınızı sıkacak. Ama bu mutsuzluk tünelin sonundaki mutluluğa kıyasla bir hiç olacak. O yüzden siz kendinizi mutsuz edin. Kendi diplerinizi bulun. Orada vakit geçirin, gezin, keşfedin. Böylece hiç kimse size dokunamaz. Sizi aşağıya çekemez. Size zarar veremez, manipüle edemez. Artık gölgelerinizle yaşamayı öğrenmiş bulunuyorsunuz. Üstelik bunlar sadece başlangıç. Anlık mutlulukların sarhoşluğundan uyanıyoruz. Hakikati isteyenler için o öğretilemez, deneyimlenir. Onu daha başka anlatamam ama sorularla işaret edebilirim. O sorular ki size ancak ekmek kırıntısı olacaklar bu dipsiz ormanda. O yüzden mutsuzluğa sarılın, onu kullanın ve diplerinizi bilin. Sonraki kayıtta görüşmek üzere.